Beyin farkındalığı enerjisi öncelikle fiziksel bir seviyede etki ederek farkındalığı genişletmeye yönelik bir eylem gerçekleştirir. Bunu da fiziksel beyin içindeki etkileşimi aracılığıyla yapar. Enerjinin eksik olduğu bölgelere, örneğin reseptör bölgelerine enerji açar ve bu bölgelere iter. Bu genel olarak beyin içindeki enerjiyi parlaklaştırarak nöron iletimini harekete geçirir. İnce bir seviyede bu uyumlama eterik bedende titreşir, fiziksel bedene en yakın olan auradaki enerji yapısını parlaklaştırır ve güçlendirir. Bu da sırasıyla zihni parlaklaştırır ve güçlendirir. Bu uyumlama merkezi sinir sistemini sakinleştirir. Fiziksel kalbi temizler. Genel olarak iyileştirici, enerji verici ve güçlendiricidir. Zihinsel seviyede açıklık, uyum ve güç getirir. Duygusal seviyede yükselticidir. Belirli frekansta enerjileri hizalar ve bunları ışık bedeninizdeki enerji yapılarıyla eşleştirir. Bu sayede bu yüksek enerjilere yüksek benlik izin verdiğinde, evrimsel süreç ortaya çıkmaya hazır olduğunda, mevcut durumdan daha yüksek enerji durumuna mükemmel bir geçiş oluşturur. Bu nedenle çok yüksek enerjili bir seviyede evrimsel süreç için temeller atılabilir.